Ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyorum.
Ne yemek yapıyorsun?
O şimdi buraya yerleştireceğim.
Neyi yerleştireceksin?
Bunları yerleştireceğim şimdi.
Aa, fincan takımın mı? Bulaşık setin mi Zeynep bu?
Hı hı.
Aa, tencerelerin de var. İki tane mi?
Bundan da
Tenceren iki tane mi?
evet.
Bakalım.
İki tane de sabun var. Bir şey, bir şey aşı bir şey de radyo.
İki tane. Aa, iki tane de fincanım var galiba.
Şimdi şuraya atayım. Şimdi şuraya atayım.
Oklavan da mı var?
Evet.
Ne yapıyorsun oklavayla?
Hamur açacağım.
Ne yapacaksın?
Hamur açacağım.
Hamur mu açacaksın?
Hamur. Hamur. Bunları buraya koyacağım.
Yıkayacak mısın? Kirlenmiş mi?
Hı hı. Bunu da buraya.
Zeynep telefon çalıyor. Biri yemek siparişi verecek sanırım. Aç bakalım. Konuş.
Hadi ya. Bak.
Konuş bakalım. Alo de.
Bitti.
Alo Zeynep Hanım'ın restorantı mı?
Kapatamadım.
Ama konuşsaydım belki yemek siparişi verirlerdi.
Oldu. Ay düştü.
Niye konuşmadın Zeynep?
Düştü. Bu düşmüştü. Nerede bu? Bir şey burada. Burada bunu Arda dedim var ama burada dedim var.
Bakayım aa düştü ketçabım.
Hadi.
Kim var?
Hadi.
Bakalım kim var?
Merhaba.
Ayaz da gelmiş. Yemek mi yapacaksınız birlikte?
Ben ben çay Zeynep'ten isteyeceğim.
Çay mı? Kahve fincanı o Ayaz.
Aa, kahve o zaman.
Zeynep Ayaz'a bir kahve hazırla şu tepsiye.
Havuzumu yaptım. Havuçum işte var.
Yemek mi pişiriyorsun Ayaz'a? Ne yemek yapıyorsun peki?
Ben, ben sabah
Piu dıkşın dıkşın.
Patates mi? Başka? Diğer tencerede ne var?
Hamur der.
Ben şaka Allah.
Hamburger mi? Tencerede hamburger mi pişiriyorsun?
Evet.
Şakayı da geldim ben.
Hemen.
Böyle geldim.
Aa, polis şapkan da ne kadar güzelmiş.
Hemen.
Elimde de bu vardı. Böyle dıkşın dıkşın diyorum. Piu dıkşın. Piu dıkşın dıkşın. Böyle.
Zeynep ne oldu? Pişti mi yemekler? Hazır mı?
Evet. Tabak nerede?
Hazırsa, hazırsa
Tabak nerede?
Hemen şuradan Zeynep'e geleyim.
Tabak yok.
Normal.
Aa, tabak yok burada.
Aha tabak Zeyno.
Aa evet tabak var. Ama bu niye?
Kaşık da koy, çatal da koy tepsiye.
Ama şaka yok.
Bak bu nasıl yok? Bakayım.
Bak.
Arabamı park ediyor.
Çıkar bakayım bütün kaşıklarını.
Park ettim arabamı.
Getir bakalım.
Ay Zeyno'nun kaşığını ezdim.
Şu tepsiye koy bakalım neler varmış.
Döşek bu da ya.
Bu kadar mı?
Aa, her şeyi yaptım.
Aa, bir tane kaşık varmış. Bu da çay kaşığına benziyor. Bu yemek kaşığına. Bu da bir bıçak. Bu da çay kaşığı.
Biliyor musunuz?
Bir tane daha var.
Biliyor musunuz?
Şunlar da yemeklik bunlara da.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu saat, derset bu saatte şu saat çocuklar
Şu da
Neden bunlar?
yiyemez.
Bir, bir tane ka
ne olur?
Derset bu ders derset bu saatte çocuklar yiyemez.
Aile.
Gerçek bıçakları çocuklar elleyemez. Evet. Çünkü keskindir değil mi?
Ben şu. Evet.
Taşı, taşı yiyor.
Ama böyle şeyler var ya plastik onlar onları elleyebiliriz değil mi ama?
Evet, bunlar oyuncak.
Evet.
Plastikleri de elleyebiliriz ama değil mi? Plastik bıçak onları elleyebiliriz.
Evet.
Bu bir yaşta taşı.
Az önce telefon çaldı Ayaz ama Zeynep konuşmadı onlarla.
Hı.
Belki yemek siparişi gelmişti. Aç bakayım sen konuş çalıyor yine.
Ya. Ha, tamam.
Ne güzel konuşuyorsun <laughs> Ayaz telefonda.
Bir dakika. Zeyno, hamburgerin fiyatı kaç?
Ha. Beş.
500 mü?
500. Alıyor musunuz? Tamam. Hadi bay.
Ben her şeyi
Adres aldın mı?
Hadi. Aya adres neydi?
ben her şeyi
Tamam.
ben her şeyi yine toplayacağım.
Hazır mı yemek Zeynep?
Evet burada.
O zaman hazırla.
Hamburger.
Koy bakalım şuraya.
Hamburger.
Tabak da
Ben arabamla götürürüm.
Koy her şeyini buraya.
Ben arabamla götür.
Ayarlar.
Bitti mi?
Bir de
Bitmiş.
Hamburger.
daha dur. Ay.
Hamburger bitmiş. Şey istemedi.
Ha?
Sadece hamburger istedi iki tane.
Babam şunu de burada yediğinden ben de şimdi sonradan ben buraya yediğinden ne düştü?
Yani geldi hamburger.
Ya bir şey ya düştü.
500 lira lütfen.
Yıka bakalım Zeynep sen.
Tamam. Alın.
Ayaz bunlar ne?
Oyuncaklarımı
Kırılmış arabam.
Kırılmış mı? Ama bu sağlamdı dün.
Evet ama çok güzel. Evet.
Bu dün sağlamdı.
Alın.
Altıda vardı Ayaz. Nasıl kırıldı?
Hmm, alın kullanın.
ben hemen bir şey de giyeceğim.
Bir ara bu oyuncaklarımızı da ayıklamamız lazım kırık olanları.
Evet bunlar kırık olanlar.
Evet, biliyor musun açmadım burada değil burada var. Ama bu işte bunun parçasını buldum yapacağım
Selam aleyküm.
Aa, bu arabanın altı mı o?
şimdi.
Hı hı.
Bunun vidasını mı açtın sen?
Çok güzel.
Ben açtım.
Sen mi açtın?
Evet elimi açtım babam ya.
Aa, nasıl açtın parmağınla?
İşte açtım.
İki <laughs> arabaya bakın.
Bakalım.
Çok güzel. Ben yeme ben Zeyno'dan ben Zeyno'dan yemek istedim bana vermedi.
Hadi biz bu oyuncaklarımızı toplayalım. Vermedi mi?
Evet.
Evet Zeynep daha vermedin. O zaman biz oyuncaklarımızı toplayalım. Zeynep sana yemek yapsın. Biz de arkadaşlara bay bay diyelim.
Zeyno Alperen. Bay bay arkadaşlar.
Hemen Ayşe'ye sor.
Zeyno'nun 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 kanalına abone olmayı unutmayın.
Ayşe sor söyleyeceğim.
Takip etmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça.